Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz iletişim kurduğumuz insanlardan en az biriyle başımıza gelen yanlış anlaşılma, yani yanlış anlaşılma sanatını konuşacağız. İletişim iki kişi arasında kurulan bir köprüdür. Ancak bazen karşı taraf o köprüyü geçmek yerine yıkmayı seçer. Siz en saf halinizle mutluluğunuzu paylaşırsınız. Onlarsa bunu kendilerine atılmış bir taş zannederler. Peki neden anlamak yerine yanlış anlamayı bir sanat haline getiriyoruz? İşte birinci maddemiz. Egomuzun yani haklılığımızın konforunu yaşamak için. Sorgulamak zahmetlidir. Empati ise yorar. Birini yargılamaksa en kestirme yoldur. Karşısındakini suçlu ilan eden kişi anında haklı ve üstün konumuna yerleşir. İnsanlar cevabı öğrenmekten korkarlar. Çünkü doğruyu duyarlarsa o haklılık konforları bozulacaktır. İkinci maddemiz ise siz konuşurken karşı taraf cevap yetiştirme telaşına girer. Çoğumuz anlamak için değil, sıramızı beklemek için dinliyoruz. Karşı taraf konuşurken biz zihnimizde vereceğimiz o kapak cevabı kurguluyoruz. Kelimeleri cımbızla seçip kendi zihnimizdeki karanlık boşluklara yama yapıyoruz. Üçüncü maddemiz ise yaşadığımız olumsuzlukları başkasına giydirmek. İnsan beyni tembeldir. Bilgi eksik olduğunda boşlukları kendi kötü tecrübeleri ve güvensizlikleriyle doldurur. Yani aslında sizin ne söylediğinizle değil, kendi içlerindeki yarım kalmış hesaplarla ilgilenirler. Ve arkadaşlar unutmayın, sizin ne söylediğiniz kadar karşınızdakinin ne anladığı da önemlidir. Ancak birisi anlamamayı bir yaşam biçimi haline getirdiyse ona açıklama yapmak sadece sizin enerjinizi tüketir ve sonuç olarak kendi karanlığında boğulmayı seçen birine ışık tutamazsınız. Bazı durumlarda en güçlü iletişim, iletişimi kesmektir. Çünkü kırılan bir kalbin ardından gelen pardon, yanlış anlamışım cümlesi yıkılan bir binaya yara bandı yapıştırmaya benzer ve hiçbir hükmü yoktur. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.